Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel, çok eski modellerimizden yıldız modelini paylaşıyorum. Yıldız modelini üç renkte bu şekilde yaptım. Çok hoşuma gitti görüntüsü ve sizlerle de paylaşmak istedim. Ön yüzden ve arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Bebek örgülerinde de büyük örgülerinde de çokça tercih edilebilir şık bir model. Hem battaniyelerde hem e, yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda harika kullanılabilecek bir model. Şimdi anlatımına geçiyoruz. Şöyle kenara alalım. Ben buraya şimdi bir miktar ilmek atarak başladım. Sonrasında arka yüzden ters örgü şeklinde örerek devam edeceğim. Bu modelimizi ister tek renkli, ister iki renkli, isterseniz birçok rengi sıra sıra kullanabilirsiniz. Artan ipleri değerlendirmek amaçlı da yapabilirsiniz. Her sırası farklı renkte. Her haliyle çok güzel bir model. Ben şimdi iki renk üzerinde hızlıca anlatım yapmak istedim. Birinci ilmeği alıyorum kenara. Yanındaki üç ilmeği bu şekilde şişimize takarak içinden üç ilmek çıkarıyorum. Devamında bir ilmek düz örüyorum. Yine üç ilmeğin içinden bir ilmeği çıkarıyorum. Doluyorum. Tekrar bir ilmek daha. üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarmış oluyoruz. Bir ilmek düz. üç ilmeğin içinden üç ilmek. Bir ilmek düz ve yine üç ilmeğin içinden üç ilmeği çıkardık. Bir düz örüp sırayı tamamladık. Şimdi örgünün arka yüzünde renk değişimi yapıyoruz. Yani çok renkli örgülerimizde bu şekilde örgünün arka yüzünde tüm ilmekleri ters örgü şeklinde örerek sıra sonuna kadar gidiyoruz. Diğer modellerde olduğu gibi renk değişimleri örgünün ön yüzünde değil, bu örgümüzde örgünün arka yüzünde renk değişimi yapıyoruz. Modelin güzel görünmesi için bu şekilde küçük bir detayı var. Şimdi ön yüzden kenar ilmeği aldım. Bu aşağıdaki ördüğümüz, yani üç ilmek içinden üç ilmek çıkardığımız ilmeğin ilk ikisini düz örüyorum. Üçüncüsünü bakın bir iki model arasındaki tek düz vardı. Bu ve diğer modelin birinci kanadını Bu şekilde üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Yani çaprazlama işlemi yapıyoruz burada. Alt sıradaki üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkan ilmeğin orta ilmeğini düz örüyoruz. Soldaki ilmeğini, diğer modelin sağdaki ilmeği ve aradaki bir düzle üçünü bu şekilde üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkararak örüyoruz. Bir düz, aynı şekilde üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyoruz. Ve kalan ilmeklerimizi düz örgü şeklinde örüyoruz. Şimdi örgünün arka yüzüne geçtik. Pembeyi bırakıyorum. Diğer maviyi alıyorum. Yine örgünün arka yüzünde renk değişimi yaptık. Tüm ilmekleri ters örgü şeklinde örüyorum. Sürekli olarak örgünün arka yüzünde renk değişimi, ön yüzünde model yapıyoruz. Bakın bu şekilde modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi bu sırayı da gösterelim. Kenar ilmeği aldım. Aynı birinci sırada yaptığımız gibi üç ilmeğimizin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Alt sıradaki yıldızın ortasındaki ilmeği düz örüyoruz. üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Alt sıradaki yıldızın ortasındaki ilmeği düz örüyoruz. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Sıra başında bir ilmek düzle başladık. Sıra sonunda bir ilmek düzle bitirdik. Aynı birinci sırada olduğu gibi. Bakın bu şekilde yıldızlarımız ortaya çıkıyor. Ama renk tonlaması çok önemli. Bakın burada farklı renkleri bir arada kullandık. Yani birbirine yakın tonda olan, daha doğrusu pastel görünümü açık mavi ve kremde farklı göründü. Araya bu koyu pembeyi attığımızda farklı göründü. Her rengin kendine özgü bir güzelliği var. Anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.